Evet biraz.
Sen de bu arada ayılamamışsın.
Yok abi ben de yeni uyandım.
Yeni uyanmışsın yani, evet.
Hı hı. Ben normal eskisi gibi çok erken kalkamıyorum.
Ben öyle zannettim oğlum. Dedim ki bu altta uyanır, sporunu yapar.
Yok yok.
Böyle gelecek dinç dinç falan diye düşündüm ama senin de gözler şiş yani senin de.
Yok yok ben de yeni uyandım. Şiş şiş hakikaten ha böyle bir vaziyette de. Dur bir bakayım kendime ya. Neyse artık yapacak bir şey yok yani.
Yok canım, ne olacak?
Bir tepki bu. Evet.
Olsun. 10 yıl sonunda artık adını da unuttum kanalın.
Niye öyle oldu? <laughs> Niye öyle oldu?
Adını da unuttum kanalın.
Söyleyemedim de.
Bugün abi konumuz ilk buluşmalar.
Allah Allah. Yapma be.
Diyelim ki bir kızla date'e çıktın. Eski çıktıklarını hatırla. Bir... <laughs> Ne oluyor?
Eski çıktıklarımı hatırladım da.
İlk buluşmada karşılaştığın, ilk date'te karşılaştığın saçma bir durum oldu mu?
Ya illüzyonist mesela şey sayılıyor mu?
O ne demek illüzyonist?
Ne bekliyordun? Ne çıktı?
Ha. Bambaşka birisi mi çıktı?
Yani. <laughs>
Hiçbir ortak noktanın olmadığı bir date yaşamıştım.
Mesela ne abi, sen WoW oynuyorsun, kız oynamıyor.
<laughs> Ben oyun oynuyorum, kız oynamıyor. Bye bye. <laughs>
Narsist bir insanla oturdum.
Ha, ne yaptı?
Ben aşağı, ben yukarı. Bana kimse böyle diyemez, bana kimse şöyle diyemez.
O işte kötü ya. Hep kendinden bahsediyor.
Ben en iyisiyim, ben en güzelim. Okey.
Ben en güzelim de demiyordur canım kız da o kadar.
Allah canımı alsın dedi.
Ne?
Yemin ediyorum ki dedi.
Ben en güzel kızım mı dedi?
Yeri bile hatırlıyorum oğlum, bir AVM'de buluştuk hatta ya.
Ha.
İş hayatına yeni başlamış birisiydi. Şaşkın iş hayatında <laughs> yaşadıklarından dolayı. Yani kız bir şaşkınlık içerisindeydi yani. Ya date formatından çıktı yani. Ben son derece şaşkın birisiyle şaşkın bir vakit geçirmem gerekmiş gibi oldu yani.
Ha. Evet. Sen de ona anlatıyorsun böyle iş hayatını falan belki biraz böyle.
Hah, biraz ona falan döndü yani. O date atmosferi olmadı yani.
Mentor gibi oldu böyle. Şimdi abi bugün seninle ilk buluşmalarda yani first date'lerde yaşanan ve yapılmaması gereken şeyleri izleyeceğiz ve yorumlayacağız.
Güzel, çok sevdiğim bir konu.
Neler yapılmamalı?
Bravo. Müthiş bölüm.
Ben ne giyeceğim bu kızla buluşmaya giderken ya?
Evet ya.
Merhaba. Merhaba aşk adam.
Yok.
Buradan direkt evlenme dairesine geçin bari. Öküz. Bu kadar umursadığını belli etme lan. Biraz daha böyle salaş giyin. Geri zekalı ya. Halil İbrahim Göker Çorum Emret komutanım anasını satayım. Kıza bir de tertip senin ustabilik nereye çıktı diye sor. Merhaba. Şuna bak, puşt gömleğini giymiş. Kali karteli mi, pavyon mu işletiyor belli değil ya. Ne giyiyor bu kız ya? Bari Instagram'ından bakayım da ona göre giyineyim. Durmuyor ki bu kız.
Güzel tespit.
Sürekli denizin içinde ya. Yosun bu kadar denizin içinde durmuyor anasını satayım. Neyse ben de şort giyeyim bari. Heh.
Evet.
Yalnız hava soğuk, bir de mont giyeyim. Kanada'da yüzerken fok avlayacağım anasını satayım.
Evet.
Güzel güzel. Tespitleri tatlı.
Değil mi? 3-4 kıyafet değiştirdiğin oluyor bu aynada bakıp da beğenmeyip falan. Böyle şeyler oluyor mu mesela buluş?
Sence oluyor mudur? Benim zaten çok küçücük bir dolabım var yani.
Giyim kuşam nasıl olmalı sence?
Ben böyle yapardım. Ya tabii ki düşünmek zorunda kalıyorum ama yani çok nadiren böyle giyinip aynada Baktığım oluyor. Hayatımda belki bir 10 kere falan olmuştur aynada bakıp "Cık, yok lan bu olmadı" falan dediğim.
Uyumadı falan.
Aynen. <laughs> Ama yani zaten çok fazla da kıyafetim yok abi, anladın mı?
Abi,
Ya blue jean üzerine siyah tişört, beyaz tişört ya da siyah pantolon üstüne ne bileyim yine tişört.
beyaz.
Eğer hava soğuksa üstüme sweatshirt ya da gittiğim yere göre değişir yani. Biraz daha böyle düzgün bir yere gidiyorsam belki pantolon gömlek de yapabilirim. Ama pantolon gömlek de mesela pantolon tişört gömlek yaparım. Önü açık olur.
Daha rahat taraftasın yani burada.
Evet. Evet. Ciddi giyinirsem ben de ciddileşiyorum.
Ya.
Ben de geriliyorum bu arada. Hoşuma giden bir şey değil.
Önemli bir mevzu bu. Fakat nerede, ne şekilde, nasıl buluşacağımıza göre. Eğer ki yakın semtlerde ya da aynı semtte oturuyorsan biraz rahat giyinebilme opsiyonu.
Tamam.
O evden çıktı, sen evden çıktın, 100 metre ortada buluştuk ve bir kahve içtik gibi.
Tamam.
Evimizin arka bahçesi gibi. Bu arada ben eğer ki biriyle buluşacaksam önceden ona ne giyeceğimi tarz olarak çıtlatırım. Gideceğimiz yere de bağlı işte. Rahat bir pantolon, rahat bir tişört veya da havaya göre bir şey giyinmişim. Abi karşımda puantiyeli elbiseyle gel...
Abi işte o evet. Uyumsuzluk.
Heh, o yüzden ben önceden çıtlatıyorum ki sen de ona göre süslen gel.
İnternetten buluşmalar çok sık olmaya başladı. Hiç daha görmediğin, hiç tanımadığın, yüz yüze gelmediğin kişilerle internetten böyle mesajlaşıp buluşmalar çok sık oluyor. Onunla ilgili bir videomuz var.
Ceylin Hanım.
Abi bu ne oğlum? Muhteşem oğlum bu.
Yok ben
Kadının bir sövmediği kalmış.
Kusura bakmayın ya. Biraz
Bu çok iyi oğlum.
Sen hiç böyle tarif etmedin kendini. Bu çok ayıp değil mi ya?
Dileriz.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Yok yanlış yaptınız.
Ya aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Yanlış anladınız, ben İlkan
Yani kusura bakma ama ben hoş bir adamla buluşmayı beklerken sen böcek gibi bir şey çıktın ya sen.
Ben de hoş bir adamım da neyse. Ben İlkan değilim.
Böcek gibi bir şey.
Aylardır bana yalan söylediğine inanamıyorum gerçekten.
Yahu ben İlkan değilim. Değilim diyorum 2 saattir ya. Aa.
Kimsin kardeşim o zaman?
İlkan 7. adına geldim dedim ya, onun bir arkadaşıyım ya. Aa. Ben de sizi hiç beğenmedim. Bok gibisiniz. Siz de. Ne var yani?
Evet.
Abi ben böyle bir şey yaşamadım.
Hiç.
Yok yaşamam da yani. İstemem.
İstemem derken?
Blind date değil mi bu?
Evet.
Hoşuma gitmez mi?
Ya tersi sürprizler de olabiliyor. Yani zannettiğinden çok çok daha etkileyici ve zannettiğinden çok çok daha hoş birisiyle de karşılaşabiliyorsun. Ona da açık yani, evet. Belki fotoğrafta göründüğü gibi değil ama hal ve davranışları o kadar hoş ki yani. Seni birden etkileyebilir yani.
Kız da erkek de fark etmekse internette biraz daha işte pozlara dikkat ediyor, filtre kullanıyor herkes bilmem ne. Böyle buluştuğunda ulan bu farklılık dediğin oluyor mesela.
Oldu ama çok olmadı bana.
Evet.
Öyle diyeyim.
Evet.
Ama son dönemde herkes zaten Instagram ya da başka uygulamalar üzerinde çalışıyor. Ya bu artık şey değil ya. Bazen şey oluyor ya böyle ayıplanıyormuş gibi hissediliyor. Bu artık böyle, artık böyle abi.
Hiç öyle canım. Evet.
Ve çok uzun süredir böyle aslında da.
Artık böyle.
Hani baktı böyle fotoğraflardakinden daha farklı çıktın. O moral bozukluğunu görüyorsun. O seni de üzer yani.
Yüzü düşüyor falan böyle.
Ha, yüzü düşüyor falan.
<laughs> Oğlum ben şey derdim ama tutamam. O kadar kötü müyüm ya falan diye vururdum herhalde yani.
Sen doğalsın o konuda.
Abi vururum ben, tutamam ya.
Direkt.
<laughs> Ne oldu ya, ne yaptım falan diye.
Eskiden mesela ne oluyordu? Arkadaş ortamı. Yok işte aynı çevreden birisiyle <coughs> date'e çıkardım buluşmaya.
Ya yani olumlu sonuçlara da yol açıyor ama tabii ki çok yıpratıcı bence.
Çünkü hiçbir şey bilmiyorsun.
Hızlı olmak durumunda oluyor insanlar. Artık çok vakit de harcamak istemiyorlar bunu çok deneyimleyen insanlar. Test et olmuyor, test et olmuyor, test et olmuyor. Deneme tahtasına çeviriyor insanları karşılıklı yani. Yani evet, bu uygulamalar falan da yine özgüven zedeleyici, özellikle erkekler için öyle. Yani senin gibi.
Beni niye katıyorsun işin içine şu an ya?
Tamam, öyle bir laf sallayayım dedim canım, yoksa...
Senin gibi.
Şey yememiştir Hasan abi.
Ya ilk date'te var ya o kadar yanlış bir şey yaptım ki genç kardeşlerime bir tavsiyede bulunayım mı? Serpme kahvaltımsı bir yere gittim. İlk. Ya gözlemeler bana bakıyor, sigara börekleri hadi dayı diyor, soğuyor da soğuyor, utanıyoruz, sıkılıyoruz orada kızın yanında. Ay görünmeyelim diye.
Benim umurumda olmaz bu arada.
Ya bir kaldı sofrada, bir kaldı sofrada.
Ya öyle de değil tabii de yerim yani.
Allah kahretsin.
Ya yok be.
Hiçbir şey yiyemedim.
Niye yemezsin ki abi, yersin ya.
Her şey ya. Çok kötüydü ya. İlk buluşmada full yemenizin ayıplanmayacağı bir yere gidin. Pizzacı mesela bence çok uygundu. Bak keşke böyle bir şey olsaydı.
Yani bu bence değişebilir. Çok iyi bir ilk date'e de sebep olabilir. Karşılıklı çok yemeği seven potansiyel bir çiftse ya tabii serpme kahvaltı saati konsepti çok date formatının <laughs> içerisinde değil bence de.
Serpme kahvaltı mı? Aile ortamı gibi ya böyle. Serpme kahvaltı deyince benim aklıma böyle aile geliyor genelde.
Çok seviye atlatmış hissettirebilir yani gerçekten.
Ha aynen aynen böyle. Atıyorum 3 yıldır beraberiz.
Evet.
Serpme kahvaltıcıya gelmişiz artık. Birlikte yaşıyoruz falan gibi böyle.
Senin de eşik çok yüksekmiş ha, 3 yıl yani. Anca 3 yıl sonra mı serpme kahvaltıcıya gidiyorsun?
Çok yemek yeme böyle biraz şey gözükebilir. Ya şeye geldik.
İşte ben öyle düşünmüyorum ha.
Her şeyden yiyor, ondan yiyor. Ağzı dolu konuşuyor falan.
E abi düşünsene serpme kahvaltı sen de ye yani, senin de yemen lazım ya.
Evet. Ya da oraya gitmemen lazım yani.
Ya yani ama ben giderdim first date'de, kahvaltı niye problem olsun ki ya?
He.
Bence serpme kahvaltı keyifli bir şey ya. Ben seviyorum serpme kahvaltı yapmayı. Belki de biliyor musun karşındakini daha iyi tanırsın. Hani kaç parmağını ağzına su.
Evet. Yani bir ay sonra bu halini göreceğini ilk date'te görsün, anladın mı?
<laughs> Parmaklarını yoluyor falan.
Aynen. İğrenç ya hayvan.
Çocuğun dediğine katılıyorum %100.
Evet.
Bir şey olabiliyor bazen, böyle çekindiğin ya da karşındakine çok rahat hissetmediğin biriyle buluşursan yiyemiyorsun. Full performansla yiyemiyorsun.
Full performans.
Ben çoğunlukla yiyorum. Bence bu aynı zamanda samimiyet göstergesi gibi görüyorum. Abi bilmiyorum. Ben samimiyetten yanayım ya. Valla. Yani karşı tarafa da bu itici geliyorsa kusura bakmasın, demek benim kadar samimi bir insan değil.
Öyle mi?
Hasan Arda'yı sever. Yeni de evlendi.
Ha, Allah mutlu mesut etsin.
Buradan Allah mutlu mesut etsin. Tebrik ederiz.
Evet.
Çok da komik bir insandır. Ben de genelde şöyle oluyor. Eğer ki bir serpme kahvaltıcı tarzında ya da bir pizzacı olduğu zaman o benim için ilk date olmuyor zaten. Belli başlı samimiyeti oturttuktan sonra gittiğim yerler oluyor.
Niye? Ha. İlk date'i böyle tercih etmezsin.
İlk date de bak kahve abi. Bir serpme kahvaltı ya da pizza falan filansa o artık bir samimiyet oturmuştur bende. O zaman ne oradaki gözleme kalır <laughs> ne sigara böyle. Ama hayvancı değil tabii de.
Evet. Seçeceğin mekanlar ne mekanları? Kahve falan.
Abi bence çeşitli envai <laughs> simitçiler olabilir. Aynı zamanda evet bank seçimleri iyi olabiliyor. Haşlanmış mısır yan yana oturup.
Evet. Manzara, bankın dama tadı başkadır yani <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet.
Şimdi alıcı videolarımızı izlemeye devam edeceğiz ama öncesinde abi seni bir date'e çıkaracağım.
Tamam.
Ve date'imizde abi lezzetli bir yemek yiyeceğiz. Seninle beraber çok güzel bir pizza siparişi vereceğiz.
Kanka ne yiyeceğiz ya?
Evet.
Aa bak şimdi benim evet, kalbimi çaldın.
Date'de pizza da güzel gider. Çaldın mı?
Evet.
Pizza deyince akan sular durur.
Burnundan bir buse alırım artık.
Hızlı bir şekilde gelmesi ve sıcak sıcak lezzetli bir şekilde yiyebilmek için arkadaşlar siparişimizi tabii ki Migros Yemek'ten vereceğiz. Bu arada arkadaşlar sizler de pizza siparişi vermek isterseniz eğer Domino's'un orta boy pizza, sufle ve algida dondurma menüsü 340 TL'den başlayan fiyatlarla Migros Yemek'te güzel bir üçlü.
Oo. Bak sufle dedim, benim kalbimi çaldın. Yani sufle bir de yanında dondurma mı geliyor?
Algida dondurması var.
Suflenin üstüne koy. Lak diye ye öf.
Şimdi bizler de Migros Yemek üzerinden bu güzel menüyü istediğin bir pizza ile sipariş vereceğiz ve romantik bir date yaşayacağız. <laughs> Şimdi abi orada çok güzel algida menüsü var.
Gördüm.
Orta boy pizza artı sufle artı algida dondurma.
Aynen öyle.
Mı? İki orta boy pizza, iki algida.
Hayır.
Date'e çıktığımıza göre ben sarımsak soslu söylemek istiyorum.
Başka bir şey mi seçsek Batuhan acaba?
Yok, onu seçeceğim.
Onu mu seçeceksin?
Yapacak bir şey yok.
Ocakbaşı. Pizza sosu, mozzarella peyniri, kavurma, pastırma, sucuk. İyi.
Kulağa çok iyi geldi bu arada, evet.
Kırmızı biber, mantar, yeşil biber. Oo, ekleyeyim mi? Bütün malzemelerden ekstra.
Yani canım.
<laughs>
Daha da ekleyelim mi?
Tadı kaçtı.
Çikolata, sufle. Dondurma seçimi ne istersin Burak'cığım?
Abi şöyle kap dediğimiz hani iki kaşık alırız.
Maraş usulü.
Promosyon bir şey söyleyebiliyor muyum?
İstersen söyle.
Bol peynirli ekmek. Bol peynirli ekmek sarımsaklı ve bol peynirli geliyor. Of var ya, sarımsağa doyduk. Antibiyotik öyle düşün, öyle düşün yahu. 150 TL indirimimiz var. 570 tuttu. 150 420 TL'ye denk geldi.
420 TL'ye güzel bir yemek.
Söylüyorum.
Söylerim. Ve siparişimizi verdik güzel bir indirimle arkadaşlar. Biliyorsun eskiden kış dönemlerinde dondurma bulunmazdı. Şimdi abi 4 mevsim canımız ne zaman isterse dondurma yiyebiliyoruz. Bizi izleyen dostlarımız, sizler de uygun fiyatlı ve algidalı bir menü sipariş etmek isterseniz Migros Yemek'le sipariş verebilirsiniz.
Evet ya.
Aynı bizim yaptığımız gibi. Bu işbirliği ve her zamanki destekleri için Migros Yemek'e yeniden teşekkür ediyoruz ve videolarımıza devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Hikayeden adamlar.
Bir kız var. Çok beğeniyorum.
Aa, çok seviyorum bunları.
Date'e çıkaracağım ama nereye götüreyim bilmiyorum.
Eğer bir kadından hoşlanıyorsan ve onu bir yere götüreceksen bunu o kadına sorma.
Bayılıyorum bunlara.
En azından ilişkinin en başında. Çünkü senin kararlı olmanı bekler kadınlar.
En başında sorma. Tamam.
Buraya gidiyoruz hayatım.
Kararlı ol.
Böyle bir restoran seçtim. Böyle bir film seçtim. Bugün sinemaya gidiyoruz. Veya tiyatroya gidiyoruz.
Yani.
Seni bugün akşam 7'de alıyorum. Bu her zaman çalışır. Kendinizden emin olun.
Ya biz neyi neye çalıştırıyoruz canım?
O hissiyatı verin. Sen nasıl istiyorsan bunu net bir şekilde söyle. O planı sen yap. Şuraya gidiyoruz.
Haklı.
Kızlar bunlardan hoşlanıyor diyorsun.
Evet, yani kızların dikkat ettiği en önemli şeylerden bir tanesi bu.
Ha.
Karşıdakinin kararlı olması.
Çok doğru.
%100 katılıyorsun.
%100 katılıyorum. Çok doğru. Tabii ki de şey değil. Akşam 7'de hazır ol kalk. Öyle bir şey yok.
Evet.
Tabii ki de yok. Akşam güzel bir yemek planı yaptım. İşte şu saatte rezervasyon ayarladım.
Gelince alayım seni.
Müsaitsen seni almayı götürmeyi düşünüyorum.
Evet. Üslup da önemli çünkü yani.
Tabii ki canım. <coughs> Akşam 7'de kebapçı soru işareti. <laughs> O da güzel aslında. Ama o ya bir sene sonra daha böyle samimiyeti şey yaptıktan sonra hani belli bir yerden sonra şey oluyor ya. Lan biraz kibar ol. Ama o kibar olun altında vardır yani bir iki senenin samimiyeti, alışılmışlığı.
Vardır. Tabii.
Karşıdakine soruyorum. Niye soruyorum? Onun istediği şeyi yapıp onu daha mutlu edebilmek için soruyorum bu. Ben cehaletimden sormuyorum ki onu yani. Hani ben oraya da gitsek, oraya da gitsek seninle gidiyor olduğum için zaten oraya gidiyorum. Orası beni çok güzel hissettirecek diye değil. O yüzden sana soruyorum. Ben bundan dolayı çok fırça yiyorum ya.
Çok bu şekilde olduğunu düşünmüyorum. Bazıları için böyle çalışıyordur ama benim için mesela böyle değil ki ben de çok severim yani bir şeyler kendimi organize etmeyi, planı yapmayı, götürmeyi, sürpriz yapmayı vesaireyi falan.
Sen çok seviyorsun evet. Biliyorum. Aynen.
Ama bu kadar böyle çok hard coded işte evrensel bir gerçek gibi de olmamalı yani.
Emrivaki gibi ya. Ben mesela kadın olsam bana böyle bir şey yapılsa ben tam tersine hoşlanmam yani. Ya belki ben seçtiği restoranı beğenmiyorum, seçtiği saatte işim var. Yani hayırdır derim yani.
Ya
Bir bana da sor derim yani. <laughs> Bu kadar sinirlendiyse bana.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu sabah çekimi bizi çok garip hallere büründürüyor ya.
Sabah sabah. Müthişsin ya gerçekten.
Hay Allah.
Düşündükçe, düşündükçe öfkeleniyor.
Hayırdır?
Şuradan kapıyı çarpıp gidecek birazdan. Sırf kendi düşündüğü şeyler için yani.
Şimdi arkadaşlar bu arada videolarımıza devam edeceğiz ama yemeğimiz geldi. Bizim Burak'la olan date yemeğimiz geldi.
Çabuk çabuk.
Ve biz seninle şimdi madem ki date'e çıkacağız, biraz ortamını da düzenlemek gerekiyor.
Ne yapacağız?
Değil mi?
Mum mu koyacağız? <laughs>
Bir dakika, sen karşıma mı oturacaksın?
Ben yok yok oturmayacağım ya.
Ne keşke öyle date sketch'i yapsaydık.
Şimdi şu an mumumuzu koyalım.
Ben şu anda izleyicilerle date'te gibi hissediyorum kendimi.
Romantik olsun. Şöyle şunu koyacağım. Güzelce yemeklerimizi sana koyayım. Şunu şöyle koyalım.
Bu ilişkimizdeki mihenk taşı. Çünkü bunun içinde bir kasa sarımsak var.
Suflemiz, Algida dondurmamız var arkadaşlar. Ve bol malzemos pizzamız da mevcut.
Çok teşekkür ediyoruz. Oo. Hem de üzerine ekstra susam mı istedin?
Oranın kalbini bu şekilde çalabilirsiniz. Hangi filmlerden hoşlanırsın? <laughs> Ya Batuhan, ben sinema izlemeyi de hiç sevmem ya, biliyor musun? Sen nasıl?
Olabilir. Ben seviyorum, olabilir.
Öyle mi?
Ortak bir noktada buluşabiliriz. İlla sinema sevmene gerek yok. Tiyatro.
Sen daha neler neler.
Böyle mi abi gerçekten? Evet. Bu mudur yani?
Kanal nasıl gidiyor?
Göz numaran kaç?
6-6 mı yok, 2,5 2,5 astigmat aşkım.
Benim de öyle. Biraz fazla ilerlemedik mi?
Ben biraz hızlı ilerledim. Mesela ben Haluk Bilginer'i de çok sevmem. Ailesi tekstil işinde olanlar çok hoşuma gitmez mesela benim.
Tamam. <laughs> Lan kendi babam da tekstilcisi.
Ha doğru. <laughs> Kendimi hiç sevmiyorum. Hayatımda hiç güneş gözlüğüm olmadı benim.
Oğlum kedine bile güneş gözlüğü aldın. Kendine almadın mı?
Doğru, evet, kedim güneş gözlüğü var. Benim kedim var.
Aa, Aa, çok tatlı.
Adı Dzeko. Görsen var ya bayılırsın. İstersen çıkışta gel eve göstereyim. <laughs> Nasıl geçti date'imiz?
Bok gibi geçiyor. Nasıl geçecek? Saldırdın durdun bana.
Ben ne yaptım ya?
Merhaba dedim. Ben onu sevmem, bunu sevmem, şunu sevmem. Daha dur, daha birbirimizi tanımadık.
Evet arkadaşlar, sevgili Anılcım da Algida dondurmasını yerken o zaman sıradaki videomuza devam edelim mi? Devam edelim.
Bekle bitireyim mi?
<laughs> Sıradaki videomuza devam ediyoruz efendim. Şimdi abi ilk buluşmada sohbet mevzusu var. Şimdi biliyorsun bazen sohbetler tıkanıyor ya da farklı konulardan bahsedebiliyorsunuz vesaire. Yine bununla ilgili iki farklı videomuz var. Arka arkaya izleyeceğiz.
Dünyaya 30 milyar dolarlık silah satıldı. Savaşlardan iki sektör büyük para kazanır. Biri silah, biri sağlık.
Tamam şimdi burada bu adamın hayatı bunlar <laughs> olduğu için bunu konuşuyor olabilir mi?
MR cihazı olan ülkelerinden biriyiz.
Bu güvercinler niye böyle böyle yürüyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü o ayaklarıyla boyunları aynı sinirden geçiyor. O yüzden böyle böyle her adımda böyle yürüyorlar. Kalkalım mı?
<laughs> Güzel.
Bence çok fark ediyor ya iki kişinin arasında geçen enerjiye göre. Hani çok utangaç hissediyor olabilirsin ama birisiyle o kadar akıcı hale gelir ki sohbetin. O utangaçlığını tamamen unutturur yani sana. Zaten onları kolluyor insanlar da, onları bulmaya çalışıyorlar en nihayetinde.
Hiç zorlandın mı konu bulmakta?
İlla zorlanmışımdır. İlla.
Tıkandı.
İşte bu şeyde oluyor. Eğer böyle enerjin tutmazsa zaten ben iyice kilitleniyorum. Hani zaten böyle çok rahat bir insan değilim, hani şey utanırım, çekinirim falan yani. Biraz böyle şey olsun, enerji kaçsın, ne söyleyeceğim paniğine giriyorsun falan filan. kötü oluyorum.
Bir de böyle Sessizlik 10 saniye falan sessizlik olunca daha bir tribe giriyorsun.
Evet.
Eyvah.
İşte alışık olmadığın insanla beraber işte sessiz kalmak mesela çok korkutucu bir şey. Ama alışık olduğun insanla, yani sevgilinle böyle bir şey çok güzel bir şey mesela.
Güzel hissettiriyor.
Yok be, bulursun ya. Ya en kötü ihtimalle ne yapıyorsun? Bilmem ne diye başlıyorsun. Sevdiğin şeyler ne? Hobin ne? Sonra ilginç bilgilere atlıyorsun. Atıyorum o sırada bir girişim kovalıyorsun.
Güvercinlerin kafası niye böyle yapıyor diye Anıl da söylüyormuş.
İşte atıyorum yurt dışına ne kadar gittin, nereyi gördün, ne yaptın, ne yemeği seversin, ne renk bilmem ne derken karşındakini tanımaya çalıştığın o genel bilgileri alırken elbet bir yerde bir yere bir konu gidiyor ve o konuşuluyor.
Ha, dallanıp budaklanıyor falan.
Aynen yani çok da avel avel <laughs> suratına bakıp böyle ne konuşacağım ben bununla dediğin pek olmadı ya.
Yani karşı tarafın çok sessiz herhalde olması lazım ki sonra sen konu açmaya. O da çok kötü. Ben
soru soruyorsun diyelim ki evet hayır deyip kapatıyorsa Hayda bununla uğraşılır mı diye bir tribe düşersin ama öyle bir şey başıma pek gelmedi ya.
abi, evet. Oluyor mu sohbetin tıkandığı, böyle 10 saniyelik 15 saniyelik sessizlikler?
Oluyor, orada benim kurtarıcı şeylerim var.
Konu açma teknikleri.
Önceden onun hakkında toplayabildiğim kadar bilgi toplarım. Mesela internet üzerinden tanışıldıysa önceden onun hakkında toplayabildiğim kadar bilgi toplarım. Mesleği hakkında eğer birçok şey biliyorsam onları saklarım abi. O bilgileri saklarım. Tıkandığım yerde sorarım.
Geçiyoruz İpek Ersan abi. Şöyle bir bakalım.
Bakalım.
Aynen, hiç buluşmada beni beklerken kitap okuyorsun. En kültürlü sensin. Aynen. Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim.
Allah'ım şu kedinin tatlılığına bak ya, bu ne? Gel.
Aynen, en hayvansever sensin. Bütün kızlar düştü sana. Oldu olacak çantandan mama çıkar ver bir.
Bak bende ne var, yemek saati.
En sevdiğin şarkını aç da dinleyelim.
Biraz rahatsız ediciymiş.
9. Senfoniye bayılırım. Açayım hemen.
Aynen. En marjinal sensin. 9. senfoni ne ya? Adam şarkılarına isim bile vermemiş. Numaralandırmış.
Anlamadım pek.
Ya ne anlamadın? Ne yok bu kedi sevmeler, yok kitap okumalar, yok kültür. Bu şovmenlik de bu şovmenlik ya. Kültür marjinal bir de iğrenç. Oha Kerem. Oha şovdu yani değil mi sen? Beyefendi değil mi? Kekosun sen.
Evet.
Ya takılalım.
Günümüz ilişkileri.
Şeye gidelim mi? Yemeğe Boğaz'ın orada bir tane park var. Orada bir simit gömer. Yürü bak düşelim.
Ha işte.
Oğlum sen keko musun lan yoksa sen de simit diyordun. <laughs>
Ha işte bak.
Aklın yolu bir.
Nasıl götüreceğini biliyor yani.
Kendini başka birisiymiş gibi gösterme.
Yok, onu hiç yapmadım abi.
Hiç.
Allah'a şükür hiç yapmam <laughs> yani öyle bir şey.
Neysem oyum diyorsun.
Sadece yani biraz usturuplu olmaya çalışıyorum. Çünkü bende <laughs> şöyle bir şey var, kafamdan geçen her şeyi dam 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 diye söyleyen bir hayvan <laughs> olduğum için orada biraz kendimi frenlemeye kasıyorum diyelim.
Ne bileyim bir huyunu böyle bir yanlış gösteriyorsun. Mesela kıskançsındır ama şey diyorsundur. Ben hiç kıskanmam ya falan.
Hiç demem, ben babalar gibi kıskanırım derim. Hiç demem abi, niye öyle şeyler? Kanka niye yalan söylenirsin ki?
Evet.
Bak gerçekten bunu dürüstlüğümle söylüyorum. Hiçbir zaman hiçbir date, yani ilk buluşmada, 6, 8. buluşmada hiçbir zaman yalan söylemedim.
Ne gereği var abi?
Doğru.
Yani yalancının mumu yatsıya kadar bir gün çıkar o. Ben kıskanç değilim.
Zaten evet.
Anlarsın ne kadar kıskanç olduğunu. Öyle bir şey yok abi.
Belli oluyor yani zaten bir noktada.
Ya abicim yani.
Neden yapıldığını da anlamak zor değil yani.
Hmm.
Beğenilmemiş, kabul edilmemiş biri olabilir <chuckles> ya da ben evet, daha öncesinden yaşadığı durumlar olabilir.
Belki daha önce değil mi?
İçinde parça parça o küçük yanlar vardır. Hiç yok da değildir, yalan söylüyor da değildir ama anlaşılır yani, anlaşılmaz da değil.
Ben mesela şey diyorum. Ben sık sık operaya giderim. Bale gösterileri çok severim falan diyorum yani. Yani beyaz yalan. <laughs> Beethoven dinliyorum falan hiç demedim mi?
Hiç. Hayatımda hiç öyle bir şey yapmadım. Zaten bu dümdüz yalan söylemektir yani ve nefret ederim ben bundan yani.
Evet.
Doğru düzgün insan bulmak zor. Düzgün insan bulmak zor. Bir de üzerine sen kendin gibi olmazsan işler iyice karışıyor.
Evet.
Yani hani bari sen kendin ol, karşıdaki de kendin olsun ki şans olsun.
Katılıyorum. Bir de abi en sonunda biliyorsun keko erkek seven kız figürü görüyoruz. Öyle bir tanım var. Hani kadınlar kibar erkeklerden çok hoşlanmaz diye. Mesela katılıyor musun buna?
Evet. Ya, bence kadınlar maskülen erkekleri daha çok seviyor. Kibarlık da biraz, hani, masküleniteyi, nasıl diyeyim, nötrleyen bir şey olarak etki ediyor olabilir. Ama yani bence şey, hani, kaliteli bir insan zaten bir nezaket arayışı vardır, kibarlık arayışı vardır.
Evet.
Yani, ikisi birlikte de olabilir.
Aynen öyle.
Evet.
Bitti mi cümle? Çok havada kaldı <laughs> sanki devam gelecekmiş gibi kaldı.
Yani, evet, işte bu kadar.
Bir tane biriyle buluştum. 10 dakika sürdü galiba. Gittim buluşmaya. Bir içki söylemiş kendine. Ben diyorum ki işte ne yiyelim? Ben yemeyeceğim, sen ye.
Ha.
Ben içki içiyorum falan deyip böyle pipetten içkisini O zaman dedim bir sade Türk kahvesi alayım.
Bayağı iyi. Ha?
Teşekkürler dedim. Türk kahvemi içtim. Ah dedim kardeşime yetişmem lazım. Ay, kusura bakma.
Ya.
Çok ayıp oldu ama kusura bakma lütfen. Görüşürüz deyip tık diye kaçtım.
Şimdi pişmandır.
İyi yapmış.
Bu biraz patavatsızlık mı denir artık?
Evet.
Kız gelmeden bir şey söyleme değil mi kendine? Bekle yani falan.
Evet. Ben yemek yemeyeceğim, ben doydum falan.
Ha evet ya.
Ayı her yerde ayı. Ben bunu bak gerçekten kalıbımı basarak söylüyorum.
Evet.
Dünyanın en elit yerine de gitseniz ayı her yerde ayı abi.
Daha çok denedikçe artık, hani, belki de date'ler özelliğini kaybetmeye başladıysa böyle bir vurdumduymazlık, nezaketsizlik durumları olabilir belki.
Mesela date'e çıktın diyelim.
Hımm.
Kız sana dedi ki ya Orhan dedi ya bu şapkan da çok yakışmıyor ya. Acaba çıkarsam mı dedi. Bu şekilde söyledi ama.
Hımm.
Böyle bir şey olur musun? Sen hayırdır? Daha dur birinci date.
Ya, tabii, yani, benim tarzıma öneride bulunması için çok erken yani.
Evet. 3 yıl geçmesi lazım değil mi?
O sonuçta benim bütünlüğümün bir parçası yani.
<laughs> Serpme kahvaltı.
"Şapkanı beğenmedim." diyebilir yani, okay ama çıkart dememeli yani.
Saygı bence İki insan arasındaki birinci kural olmalı. Bir ilişki, bir tanışma, herhangi bir şey yaşanacaksa. O yoksa zaten gerisi de gelmiyor. Saygı yoksa ne güven geliyor ne sevgi geliyor.
İlk buluşmada da anlaşılıyor zaten nasıl bir insan olduğu yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Zaten ilk buluşmada şeyi anlıyorsun. Arkadaş olarak mı kalacaksın? İşte sevgili mi olacaksın? Yoksa bir şeyler yaşayacak mısın? Yoksa tamamen ayrı kutuplar mısınız vesaire. Bunların hepsi anlaşılıyor yani.
Evet.
Her şey anlaşılıyor.
Merhaba.
Hoş geldin. Babanın selamı var.
Nasıl?
Ya bizimkiler sizin evde seni istiyorlar.
Ya daha ilk buluşmadayız.
<laughs>
Bu gelinliği bunu giyeceksin. E-nabzını hackleyip beden bilgilerine ulaştım. Tansiyonun çok yüksek. Neden? Telefonunu alıyorum. Kocam diye kaydedeceğim.
<laughs> Oha!
Sen zaten ben de karım diye kayıtlısın. Çaldır bakayım beni. Karım arıyor. Efendim canım. İki çocuk yapacağız. Birinin adı Cem olacak. Diğerinin adı Cemile olacak. Gözlerini senden alacaklar. Gerisi bana benzeyecek. Oo hadi kalk kalk geç kaldık kalk.
Ne oldu ya? Nereye gidiyoruz?
Ya nişanımıza geç kaldık. Nişanımız var bizim.
Daha demin bahsettiğimiz konunun tam tezat şeyi olmuş.
Ha.
Yani daha demin dedin ya üslup çok önemli diye. İşte o üslup çok önemlinin şeyi bu üslup. Bu olmamalı.
Ya bence ilk görüşme hani biraz daha nötr olmalı.
Hı.
Hani ortak payda da olmalı. Sonra işte atıyorum evlere gidilmeli ve hani iki tarafta bir düşünsün ya, bir sentezlesin ya ben ne yaptım bugün, ne konuştuk falan.
Hı. Evet, söylenenleri bir filtreden geçirsin.
Ondan sonra da baktım ha ben evet çok güzel bir gündü, hoşuma gitti. Direkt söyleyebilirsin karşı tarafa hani çok güzel bir gündü tekrardan buluşalım buluşalım diye. Ondan sonra konuşulacak şeyler bunlar.
Evet.
Bence ilk buluşmada çok ekstra.
Anladım.
Çok ekstra. Ve çoğu insana da itici geleceğine eminim yani.
Bir date'e çıkıyorsan beğendin ki çıkıyorsun. Doğal olarak ona gelecekle ilgili soruları sorabiliyor olman lazım ki bir yandan da hani bilebil. Yani mesela belki de çocuk hiç istemiyor. Sen onunla bir ilişkiye başlıyorsun.
Hı.
Hiç çocuk istemiyorsa eğer hani sana çok ters gelebilir bu. O yüzden bunu sormasında bir <coughs> bu tür şeylerin sorulması bence çok da şey değil ya. Sakıncalı değil. Ama işte soru şekli önemli.
Sakıncalı.
O sıradaki mizaç önemli.
Mesela alttan alta soruyordur. Atıyorum. Ha, evliliği düşünüyor musun?
Evet o. Evet çünkü neden biliyor musun? Yaş 30'a evrildiği için artık bizim yaşımızdaki ilişkiler genelde evet zamanımı boşa harcamayalım.
Ha. Ciddiyet arıyor. Evet.
Zamanımızı pardon. Yani ne sen ne ben. Kadın da diyor bunu, erkek de diyor.
Hmm.
Olgun olmakta fayda var. Ya görüşelim ya görüşmeyelim. Ya arkadaş kalalım ama belli bir seviyede arkadaş kalalım vesaire. Bu bence biraz yaşla alakalı olan bir şey.
Ya abi ciddi konulara falan gerek yok bence de yani.
İlk buluşmada değil mi?
Bir ne yap yani bir tanışmak mı maksat ya? Hani bilgi edinmek karşılıklı yani.
Mesela sana diyor ki kaç çocuk istiyorsun ya diyor, evlensen diyor.
Hiçbir bağlam yokken mi sordu? O zaman iyi değil tabii ki yani.
Aynen, kedilerden bahsederken dedik ya.
<laughs> Yok abi o zaman iyi değil. Konuşmanın akışında belki gerçekleşmiş olabilir. Ben de 7 tane çocuk istediğimi söylerim yani.
Aynen öyle abi, evet. Ben de 9 arkadaşlar bu arada. <laughs>
<laughs>
Ey Allah'ım ya.
Açık iletişim çok önemli ama bu kapalı iletişimdeki de tedirginlik şuradan geliyor. Bunun tespitinden geliyor işte. Şimdi daha bismillah ilişki İstiyorumu şimdi söylersem acaba adam ya da kadın kaçar mı kaçmaz mı? Yani güzel olan bir şeyi de mahvetmek istemiyorumun tedirginliği de var.
O. Evet.
Aslında olabilecek olan şeyler. Çok normal ve doğal şeyler.
Hı.
Bazıları sadece fazla kafaya takıyor.
Evet ya.
Çok gereksiz kafaya takıyor yani.
Kuruyor falan yani.
Ay onu söylememem lazımdı.
Gerek yok öyle şey.
Ya boş ver abi söyle, sal.
Tamam.
Sakinlik. Bak ilk buluşmada ne kadar rahatsan, ne kadar samimiysen o kadar güzel ilerliyor. Olmadı mı? Abi sen sağ ben selamet.
Bitti gitti. Değil mi?
Bitti abi bu kadar. Dünyanın sonu değil evet.
Büyütecek bir şey yok. Videolar bitti.
Ha.
İyi güzel abi. İlk buluşma ile ilgili her şeyi konuştuk seninle beraber.
Acaba bilmiyorum. <laughs>
Yani ilk buluşmaya çıkacak arkadaşlarımıza bir tavsiye ver bitirelim.
Bence olabildiğince dürüst olmaya çalışın saygı sınırları çerçevesinde. Kendinizi karşı tarafa olmadığınız bir kişi gibi pazarlamayın. Çünkü yarın öbür gün patlarsınız yani yalan söylemek. Ya yalan söylemek de değil derdim. Olmayan bir şeyi öyleymiş gibi göstermek gereksiz bir sahtelik olur. Kendiniz olun. Doğru olduğunu düşündüğünüz şeylere odaklanın.
Aynen öyle.
Bence yani su yolunu bulur abi.
Güzel atasözü.
<laughs>
<laughs>